Arkadaşlar merhaba. Bugün Antalya Düzyaçamı'ndayız. Güveruçurum bölgesinde. Araç üstü çadır tanıtımı yapacağız. Gipsy. Kendim Gipsy'yi kullanıyorum. Onun açılımı yapacağız. Hem kısa bir kurulum olacak. Yani isterseniz kuruluma başlayalım. Hem bakın. O sırada eşim kameraman şu an kendi kameramanlığımı yapıyor. <laughs> Önceden başlayalım açılımına. Ama normalde onun dışında bir zorluğu yok. İşte gördüğünüz gibi çadırımızın kurulmuş hali budur. İşte burada yan tarafın boyuna göre merdiveni ayarlayabilirsiniz.
Şu an çadırımız tamamen hazır. Yanındaki bölge şu pencerelerin gerdirmelerini atalım. Telleri. Toplam dört tane küçük, dört tane büyük tel çıkıyor. Büyükler yan kapı girişlerinin, küçükler pencerelerin olmak üzere. İşte bunu da takarken şu şekilde göstereyim size. Zaten şöyle bir ok işareti var. Onun yönünde takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Taktınız. Buraya geçirdiniz. Yani çok basit bir işlem. Aynı şekilde burası için de geçerli. İşte sonra bu yan taraftaki gerdirmesini de attığımız zaman bu yan tarafın penceresi şu an hazır. İsterseniz çatı tarafını da yapayım.
Şu an çadırın kurulumu hazır. Diğer kapı ve yan tarafın penceresi kaldı sadece. Bu Gipsy'nin Night modeli. Yani yeni model. Renk olarak da aynı şekilde. Bunu isterseniz üstünü açıp gece yattığınız zaman yıldızı göre, yıldızları izleyebilirsiniz. Çok güzel bir görseli var. Daha önce biz bunu denedik. İşte bu yanlarda ayakkabı koymak için askı yerimiz. İşte ben size burada uzun süreli yapacağınız kamplarda kullanabileceğiniz bir yan soyunma kabini veya işte tuvalet olarak da kullanabileceğiniz bir kabin. Şimdi göstereyim kurulumunda. Çok basit. Sadece fermuarı tutturuyorsunuz. Bu gayet basit. Sol tarafta kapısı var. İşte arkadaşlar bu şekilde bir soyunma kabini veya başka şeyler kullanabileceğiniz bir kabin. Benim boyum yaklaşık olarak bir doksan. Yani kabinde rahat bir şekilde ihtiyaçlarımı görebiliyorum. Çadırımızın boyu bir elliye iki yirmi. Kapalı hali bir elliye bir on. İşte arkadaşlar çadırımız bu şekil. Ben çadırı kar şartlarında kullandım, kış şartlarında, yağmurda da kullandım, yazın da kullandım. Bir sıkıntısını yaşamadık. Çünkü kumaş hem dört mevsim hem de ekstra üstüne kullandığım laylonu var. Laylonu derken brandası var. O yüzden hani Gipsy'yi önerebilirim size. Zaten yan tarafta tentesi de var. Tentesini de birazdan çekelim. Şimdi eşim içine girecek. Hem içini bir gö- göstereceğim ben size. Eşim dostlar size tanıtım yapacak. Ben kamerayı alayım.
Esma'cığım bir şeyler diyecek misin o kameraya? Yani gülmeden.
İçine giriyorum. İç haznelerini açacağım.
Arkadaşlar çadır gayet başarılı. Hani yer çadırı veya normal araç çadır derseniz araç çadır her zaman avantajlıdır. Hem hava muhalefetlerine dolayı hem de işte yerdeki böcek vesaire şeyler için. İşte şu an içine giriyorum.
Burada camları var.
İşte gördüğünüz gibi yanında havalandırma yerleri.
Burayı açıyorum ben. Şöyle.
Dışarısı gayet güzel.
Hı.
Diğer, diğer tarafı da açalım.
Bir de burası var.
İşte gördüğünüz gibi.
Şöyle.
Gayet güzel.
Burada e, malzemeleri koymak için bir hazne var böyle tel. Hani pratik eşyalarımızı almak adına yapılmış bir şey. E, üst taraflar da açılıyor.
İste, İstersen üstü bir aç, üstü gösterelim.
Şöyle. Şu anda
Hani gördüğünüz gibi hani branda olmazsa üstteki kumaş olmadığı zaman yıldızları rahatça izleyebiliyorsunuz.
aynen öyle ve çok aydınlık oluyor.
Zaten Gipsy'nin Midnight modeli bunlar.
Burası da var.
Yani yeni serileri. Gayet başarılı. Yani Gipsy tartışılmaz. Yani Gipsy'yi herkes biliyor. Hem güzel hem kullanışa direkt.
Evet. Karşıyı da açmamı ister misin?
Bence karşıya açmayalım şu an çünkü gergilerini takmadık. Şu an için yeterli bu. İşin genişliği bu şekil.
Göktürk'ü de alayım ben yanıma.
Göktürk'ü de getirelim mesela yanına. Evet.
Göktürk. Göktürk.
İşte bu da bizim ufaklık. Amcasıyla beraber.
En büyük alan amcasından alalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Hadi anneme salla.
Göktürk.
Ayakkabılarını çıkaralım. Arkadaşlar Göktürk kaçıyor. <laughs> Bak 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 bak.
Babam.
Bak alanın büyüklüğünü de göster ne kadar rahat ediyor.
Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak dediğim gibi yine ölçüsü. Şu köşeden şu köşesi bir buçuk metre. Boyu iki yirmi. Kapalı hali dediğim gibi yine bir elliye bir on gibi. Gayet güzel. Kullanışlı bir çadırdır. Bizden fazla Göktürk kullandı. Gördüğünüz gibi. Hem ona oyun alanı hem de uykusunu burada alıyor.
Emirhan.
Babam.
İstersen kamerayı sana Efkal de gel.
Yok, ben o işe girmeyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya
Hayır. Burada bunu keselim. Şimdi size yan tarafta yan tenteyi açacağım. Eşimle ben bunu toplayayım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Videonun devamı gelmesi için. Göktürk Bey şu an içeride oynuyor herhalde. Sen bakarsak. Göktürk hadi el sal oğlum. Hadi bay bay yap.
Göktürk.
İşte arkadaşlar bu <laughs> doğada olunca keçisini kaybetmiş.
<laughs> Doğada olunca.
Halkımız keçisini arıyor. Normalde şipet pet pet demesi lazım.
Göktürk.
Bu koyunlar beni tanıyor gibisinden.
<laughs> Bay bay de anneciğim hadi. Evet bebeğim.
Bay bay.
Göktürk'ün en sevdiği alan. Çadırın içi.
Videoyu kapatacağım. Ne yapıyorsun?